İzlediniz değil mi?
Şimdi şey yaptık bak. Ben
Sana sınırsız istek hakkı verdi, sohbet etti, muhabbet etti, herkesle bir şeyler konuştu. Şimdi izlediniz, ben taklitini yaptım. Şimdi onun taklitini yapacağım. Baba. Hoş geldin.
Pardon.
Tatlı.
Olur abi.
Yiyor musun?
Yeriz abi.
Hayır. Tatlı yok.
Yok mu?
Çay. Yedi, ikramlar yenildi. Dönerler yenildi. Her şey yenildi.
Evet sütlaçları açalım.
Takip ediyor musun?
Sütlaçları alın abi.
Yine mi etmiyorsun? İkinci bende de mi etmiyorsun? Hala
Abla açabilirsin sütlaçları.
Ha, ne yapıyorsun? Hayır. Bedava değil bu. Hayır bedava değil. Az koy abi. Kaç tane getirdiniz?
11 tane.
Abi altı tane kalmış dediniz.
Abi gittik sağdan soldan bir şeyler yaptılar.
Hayır.
Alttan alttan ne varsa.
Güler abla. Az koy. Abi az koy.
Bir dakika baba adamın kafasına koyacağım şimdi.
Raki benim yeğenim olur. Bu Raki. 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 Abi ben gidiyorum.
sen git çalış.